Afganistan'da İngilizlerin rolü, Taliban'ın gelişi, Türkiye'nin kuşatılması ve İran'ın önünün açılması. Yusuf Kaplan. Afganistan'da Taliban ülkenin yönetimini ele geçirdi. Ülkenin her yerine yerleşti. Amerikan yönetimi askerlerini, ajanlarını, adamlarını, kuklalarını geri çekti güç bela. Bütün dünyaya rezil oldu Amerika. Yaşananlar dünyaya nizam veren süper güç Amerika'nın çöküşünün de göstergeleri aynı zamanda. Hem çekilme biçimine hem de Taliban yönetimine ülkeyi terk etme biçimine dikkatle bakıldığında bu gerçeği görebilmek zor olmasa gerek. Amerika uygar barbarlığın temsilcisi. on bir Eylül mührünün herkesin gözüne sokulduğu Amerikan uçağına binmek için uçak havalanmaya başladığında bile uçakla birlikte koşturan ve uçağın kanatlarına yapışan insanların uçak havalandıktan sonra patır patır düşüşlerini haz almak için tişörtlere taşıyan uygar, barbar bir süper güç var karşımızda. Gerek Amerikan uçağının sadece Amerikalıları önde gelen kuklalarını alması ama kullandığı ve Amerika'dan medet uman uçaklarını yerde yüzüstü bırakması, gerekse uçak havalandıktan sonra uçağın kanatlarından düşen insanların bu zavallı hallerini haz almak için kutlayan tişörtler üretilmesi, Amerikan İmparatorluğu'nun ne kadar ilkel ve iğrenç bir kullanat mantığıyla hareket eden emperyalist bir güç olduğunu göstermesi bakımından ürperticidir. Bunlar Amerika'nın insanlığın önünü açacak kuşatıcı bir medeniyetin değil, insanlığı felakete ve cehennemin eşiğine sürükleyen bir uygar barbarlığın ruhsuz bir örneği olduğunu gözler önüne seriyor. Öyleyse şunu zihnimize iyi kazıyacağız artık. Amerika'nın dünyaya vereceği hiçbir şey yok. Amerika'nın özgürlük getireceğiz diyerek girdiği her yeri cehenneme çevirdiğini, köleleştirdiğini ve hadım ettiğini görüyoruz. Amerika yenilmez değildir. Peki Afganistan'da olan ne? Neler oluyor ülkede? Bu sorunun cevabını bir kalemde vermek kolay değil. Neler yaşandığını çok iyi bilmek, uzun vadede dünyayı, bölgeyi ve Afganistan'ı nasıl bir geleceğin beklediğini okuyabilecek köklü, güçlü bir tarih felsefesi yapabilmek gerekiyor. Ancak yaşananları derinlemesine okuyup tahlil edebilecek yetkin insan bulmak çok zor. Bendeniz hasbelkader bir okuma yapmaya çalışacağım burada. Öncelikle televizyonlarda cirit atan stratejisyen diye geçinen profesörlerin apoletlerini sökmek gerekiyor. Apolet dedim çünkü sadece küresel sistemin lordlarının borusunu çalmaktan başka bir şey yaptıkları yok. Amerika yenilmez değildir. Önce bunu kafanıza kazıyacaksınız. Vietnam'da rezil oldu ve sosyal yapısı on yıllarca süren bir travma yaşadı ve siyasi kurumları büyük yara aldı. Sovyetler yenilmedi mi Afganistan'da? Yenildi. Perişan edildi mücahitler tarafından. Elbette başta Amerika olmak üzere başka ülkelerin de desteğiyle. Şimdi ise Amerika büyük darbe yemedi mi Afganistan'da? Hem de nasıl bir darbeydi. Karizmayı çizdirdi fena halde. Ama günün sonunda Taliban'a Afganistan'ı teslim etti. Giderken de bağlayıcı anlaşmalar yaptı.
İngilizlerin rolü. Bizim göremediğimiz yakıcı gerçeklerden biri şu. Afganistan'da yaşananların gerisinde İngilizler var. Taliban yönetiminin İngilizlerle anlaştığını düşünüyorum. Bunun en önemli göstergeleri Suudların, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve tabii Pakistan'ın Taliban'la doğrudan ilişkileri olduğunu ve Taliban yönetimini hemen destekleyeceklerini açıkladıklarını bir kenara not edin. Çünkü bu ülkelerin hiçbiri İngiltere'den habersiz hareket etmez, edemezler. İngiltere ile derin ilişkileri var hepsinin de. Taliban'ın Afganistan'a yerleştirilmesinin gerisindeki derin aklın, bölgeyi iki asırdır şekillendiren, görünmeyen, derinden, sessiz giden İngiliz aklı olduğunu düşünüyorum. İngiliz derin aklının hedefinde bin yıldır ehli sünnet omurganın ve irfani derinliğin en büyük kurucusu, koruyucusu Türkiye'nin özelde bölgenin, genelde ise İslam dünyasının geleceğini şekillendiren yegane güç olma konumunun iptal edilmesi stratejisi var. Türkiye'nin kuşatılması ve İran'ın önünün açılması. Onun için İngilizler bizim temsil ettiğimiz Sünni ve tasavvufi birikime ve ruha büyük darbe vurdular iki asır önce Vehhabiliği icat ederek. Vehhabiliğin icat edilmesi, harici mantığının hortlatılması ve adım adım İslam dünyasına yerleştirilmesi çabasıdır. Ve Osmanlı'nın çökertilmesinden önce Osmanlı'nın çökmesini kolaylaştıracak temel ruh çökertildi Vehhabilikle birlikte. Afganistan'da Taliban, Sünni damarın Vehhabi, Selefi, harici mantığına eklemlenmesi ve içeriden çökertilmesi için öne sürülmüş olabilir. Ayrıca Taliban'ın İrani bir çizgide gidecek teopolitik bir strateji benimsemesi de Türkiye'nin önünün kesilmesi ve İran'ın önünün alabildiğine açılması anlamına geliyor olabilir. Olabiliri fazla bile öyle. Emperyalistler büyük düşünüyor ve büyük oyun kuruyorlar. Bizse ülkenin akademiyası ve entelijansiyası olarak oynanan satranç oyununu kavrayacak derinlikten yoksunuz. Ama bu oyunu da görecek ve püskürtecek, şaşırtıcı adımlar atacak bir yönetim kadrosu ve tecrübesi var yine de. O yüzden Türkiye'nin bu kez Afganistan üzerinden bir kez daha kuşatılmasının önüne set çekmek için rolümüz ne kadar düşük gibi gözükse de Türkiye'nin Afganistan'da aktif olarak bulunması, konumunu ve rolünü derinleştirmesi, ülkemizin ve bölgemizin geleceği ve güvenliği açısından hayati önem taşıyor. Şunu bilelim, Türkiye'nin güvenlik sınırlarının başladığı yer Afganistan'dır artık. Libya'da yaptığımızı Afganistan'da da yapabilirsek bu zorlu oyunu bozarız biiznillah. Vesselam.